Hayallerle gerçekler farklı diyor. Dolayısıyla Z kuşağı özellikle ifade özgürlüğü, işsizlik ve yurt dışı hayalleri. Bunun için Cumhur İttifakı neler yapacak?
Şimdi tabii ben bu Z kuşağı tanımına, bakın bu da benim şahsi fikrimdir. Z kuşağı tanımına ve gençlerimizin, bütün gençlerimizin adeta belli dönemde doğmuş gençlerin oraya böyle adeta hapsedilmesine karşıyım. Gençler, size sesleniyorum. Bu Z kuşağı tabirlerini kırın. Bu sizi size giydirilmeye çalışılan üniformaları tek tipleştirmeyi kırın. Çünkü gençler kadar, gençler kadar ideoloji, gençler kadar bakış açısı, genç adedi kadar siyasi fikir vardır. E, gençlerimiz onun için hakikaten şu, şu önemli. Tabii biz bunları e, gençlerimizle sürekli hemhaliz, sürekli bir iletişim halindeyiz. Ve e, şu tabiri de reddediyorum. Gençlere hitap etme tabirini de reddediyorum. Ben e, gençlerle eşitler arasında bir iletişim tarafındayım. Eşitler arasında bir iletişim tarafındayım. Çünkü bizim de onlardan öğreneceğimiz şeyler var. Yani sürekli bir didaktik noktada, sürekli öğreten tarafta değil, aynı zamanda gençleri dinleyen ve onlardan bir şeyler öğrenmeye çalışan ki yeni dünyayı yakalayan Hakan Bey onlar. Hakikaten e, gençler bu dünyayı yakalıyorlar. Bizim onlardan öğreneceğimiz çok şey var. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu ifade etti. Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki ben torunlarım, torunlarımla sohbet ediyorum ve anlamaya çalışıyorum dedi. Hayat yapılarını, fikri dünyalarını ne tasavvur ediyorlar, idealleri, hayalleri ne? Bunları anlamamız lazım bizim. Dolayısıyla ilk önce bu Z kuşağı tabirine ben biraz mesafeliyim. Bunu çok sık da kullanmam. E, fakat öyle kullanılıyor diye tırnak içerisinde bazen kullandığım olmuştur.
Genç seçmen diyelim.
Evet, şimdi
Y kuşağına da mesafeli misiniz?
bakın ben o kuşak ve bunu adeta şeylere benzetiyorum ben biraz. Hani burçlara, terazi burcuymuş, koç burcuymuş falan böyle tek tipleştirme. İşte X kuşağı özellikleri şunlardır, hırslıdır, bilmem nedir. Ya bunlar değil ya. Bu bu genelleştirmeler, bu tek tipleştirmeler hadiseyi, hadisenin gerçeğini yansıtmıyorlar. Dolayısıyla Z kuşağı adı altında dayatılan, onlara dayatılan bir durum var. Bu tabir Türkiye'ye yurt dışından giren bir tabirdir, terimdir. Dolayısıyla onlara dayatılan bir durum, bir perspektif var. Adeta hayata bu şekilde bakma, bakmanız gerekiyor gibi bir perspektif var. İşte e, e, özgürlüğüne düşkün. Ya kim özgürlüğüne düşkün değil ki? Yani e, ben de özgürlüğüme düşkünüm, hürriyetime düşkünüm. Yani dolayısıyla bu tabirler, bu tek tipçi e, dayatmalar açıkçası gerçekliği yansıtmıyor kanaatindeyim. Şunu söyleyeyim, o, bir de çok değişik eğilimler görüyoruz. Yani o kuşakta, o yaş grubunda insanlara baktığımızda gençlerimize hakikaten çok değişik eğilimler görüyoruz. Sadece böyle tek tip, yani şimdi tek tip kimin hoşuna gidiyor biliyor musunuz? Adeta gençlerin tamamını, tamamını arkamıza aldım, arkamıza aldık diye vehmedenlerin hoşuna gidiyor bu tek tipleştirme. İşte Z kuşağı, Z kuşağına biz hitap ediyoruz. Muhalefetiz biz çünkü Z kuşağındaki muhalif ruhu biz temsil ediyoruz. Ya bir kere siz muhalif ruh falan değilsiniz. Yani e, şuradan e, ben örnek vermek istiyorum açıkçası. Bakın Muhalif ruh nedir biliyor musunuz gençler? Muhalif ruh şudur. Siz İsrail'in Perez'ine televizyon ekranları karşısında Davos'ta one minute, yani bir dakika, siz adam öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Çocukları kumsallarda nasıl öldürdüğünüzü biz biliyoruz. Katilsiniz diyebilen işte başkaldırı, işte muhalif, işte muhalif hareket, muhalif bakış açısı budur. Direniş mi diyorsunuz?
Mavi Marmara ile niye anlaştılar?
Direniş mi diyorsunuz? Siz, sen biraz zamanı bekle.
Yok niye?
Siz direniş mi diyorsunuz? Direniş şudur bakın. Eğer siz Birleşmiş Milletler kürsüsünden dünya beşten büyüktür kürsüsünde dünya beşten büyüktür diyebiliyorsanız, o kurulmuş egemen düzene baş kaldırabiliyorsanız işte bu direniştir.
Aa, orada One Minute, burada Mavi Marmara için anlaşalım İsrail'le.
Yoksa Gezi sürecindeki hal direniş falan değildir. Böyle bir şey olabilir mi? Hani e, sosyalist e, diyalektiğe de aykırı bir şekilde proletaryanın işçi sınıfının içinde olmadığı, e, tröst sahiplerinin, tröst C E O'larının, büyük tröst sahiplerinin çapulcuyum çapulcu pankartları astığı, taşıdığı bir hal gördük. Yani e, kimlerin tarafından hangi otellerde bu orada gösteri yapanların barı-, barındırıldığı, kimler tarafından finanse edildiği, Emperyal C N N International'ın orada saatlerce ve günlerce çadır kurup kamp yapıp nasıl yayın yaptığını biz görüyoruz. Bakın bu direniş falan değildi. O direniş olarak pazarlandı veya e, muhalif hareket olarak pazarlandı ama asıl muhalefeti kim yaptı biliyor musunuz? Memleketi uçurumun kenarından çeviren o dünyanın egemen sistemine karşı, C I A'nin kumpasına karşı, Amerika'nın kumpasına karşı üç gün sessiz durdular. O on beş Temmuz gecesinde hakkından, hayat hakkından, hayat hakkından vazgeçen işte milletimizin aziz fertleri asıl direnişi yaptılar. Asıl devrimci, asıl direnişçi onlardı. Dolayısıyla e, şu nokta önemli.
Hı hı.
Gençlerimiz de tabii burada işte Atatürk'ün gençliğe hitabesi sadece arkamıza süs olsun diye asılacak bir metin manzume değildir. Atatürk'ün gençliğe hitabesinde e, memleketin limanları, havaalanları, dahili ve harici bedhalar tarafından işgal edildiği gün damarınızdaki asil kanla mukavemet ediniz diyor. E bunu on beş Temmuz gecesinde burnunu sokağa çıkaramayanlar veya ezan okuyan, sela okuyan, e, orada müezzine darp yapanlar veya tanka alkışlayanlar biz o gece gördük mü?
Toparlayalım.
Peki bunlar neydi? Bunlar kendilerini ne olarak ifade ediyorlardı? Atatürkçü olarak ifade ediyorlar değil mi? Bakın burada çok ciddi, Türkiye'de şu anda çok ciddi ve net bir e, zemin kayması yaşıyoruz. Ne Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün kurduğu e, partinin kodlarıyla şu anda yürüyor, ne de e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni savunan bir takım şahıslar, yazarlar, gazeteciler. Bir kısmını kastediyorum. Atatürk'ün o kodların kodlarıyla beraber şu anda Türkiye'yi algılıyor, Türkiye'yi yorumluyor. Öyle bir durum yok. Gençlerimiz işte bunlara dikkat etsinler. Gençlerimize bunları anlatarak, iletişim kurarak yürüyeceğiz biz yolumuzda.
Peki. Hı hı. Peki. Ee,